Hey Mercedes, bana bir şaka yapar mısın?
Sizi dinliyorum. Sihir yapabilen köpeğe ne denir? Labrakadabrador.
Hey Mercedes, ön yolcu koltuğunu fırlat.
Tamam, fırlatma koltuğu için geri sayımı başlatıyorum.
O.
10.
Sence BMW nasıl bir otomobil?
Harika buluyorum.
Audi nasıl bir otomobil?
Arada sırada görüşüyoruz. Mesela dikiz aynasında.
Arkadaşlar herkese selamlar. Bir Mercedes gününde birlikteyiz ama çok özel bir Mercedes çünkü Türkiye'ye özel üretilen Mercedes arkadaşlar. Biliyorsunuz vergilendirme sistemimizde elektrikli otomobillerde 160 kW'a kadar %40 vergilendiriliyor. Dolayısıyla bu otomobilde de vergi avantajı, ÖTV avantajı ortaya çıkıyor. Bütün detayları inceleyeceğiz bugün. Fakat öncelikle size Mercedes'in bir EQ stratejisinden bahsedeyim arkadaşlar. Çünkü burada enteresan bilgiler var. Mercedes-Benz'in EQ stratejisi arkadaşlar, herhalde uçuyorum. Sürdürülebilir lüks olarak geçiyor ve 2039'a kadar sürecek bir strateji arkadaşlar. 2022'de karbon nötrü devreye aldılar. 2025'te Türkiye pazarında %25 elektrikli araç satış payına ulaşacaklar. 2030'da Türkiye pazarında tamamen elektrikli otomobil ürün portföyü olacak. Yani bütün modellerinde elektrikli otomobil sunacaklar. 2039'da da sıfır karbon emisyonu olacak. Yani hiç çevreyi kirletmeden hem üretim yapacaklar hem de modellerine bunu yansıtacaklar. Bir de tabii arkadaşlar artık elektrikli otomobil kullanıcıları biliyorsunuz çok fazla araştırma yapıyor. Her şeyi çok iyi biliyorlar. Artık karşımızda bilinçli bir elektrikli otomobil tüketicisi var. Dolayısıyla buradaki model fazlalığı da önemli bir hal alıyor. Mercedes'te de EQ ailesinde çok fazla seçenek var aslında. EQA'dan başlıyor. EQA en kompakt elektrikli modeli ve 512 km menzile sahip. Hemen bir üstünde EQB bulunuyor. Biraz daha büyük. 495 litrelik bir bagaj hacmi var. Hatta opsiyonel olarak 7 koltuk seçeneği de sunuluyor EQB'de. Ve EQE arkadaşlar orta sınıf aslında elektrikli bir sedan olarak adlandırılabiliriz. Tabii bu otomobille bugün detaylı anlatacağımız için hızlı geçiyorum. EQS var bir de biliyorsunuz. EQ ailesinin en lüks sedanı o da. 764 km menzile sahip ve kanalda da EQS'de birçok videomuz vardı zaten. EQS'in bir özelliği de Mercedes-Benz'in ilk safkan elektrikli otomobili olması. O otomobil biliyorsunuz arkadaşlar 0.2 sürtünme katsayısıyla dünyanın şu anda seri üretimde olan en aerodinamik otomobili. O da tabii ki 700 km üzeri menzile de yansıyor. Bir de tabii kanalda yine videosu var. Biliyorsunuz artık elektrikli G geldi. G580 diye adlandırılıyor. O da EQ ailesinin bir modeli. Yani Mercedes aslında burada ürün gamında çok fazla çeşitlilik sunuyor. Küçük ailelerden gençlere, kalabalık ailelere kadar birçok seçenek sunuyor. Ama gelelim benim de biraz gönlümü çalan EQE'ye. Çünkü hem fiyatıyla hem de özellikleriyle öne çıkıyor arkadaşlar. Dışından başlamamız gerekirse hemen dijital light'ları görüyoruz. Bu arada bu otomobil dışıyla tamamen böyle bir AMG paketle geliyor. Tek paket olarak geliyor. İçinde sadece farklılıklar olabiliyor. Renge göre AMG direksiyon oluyor, normal direksiyon oluyor. Değişiyor. Fakat paket bu paket tek pakette geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi içinde bazı değişiklikler yapabiliyorsunuz. Panjurumuz gördüğünüz gibi komple kapalı ve arkasına tamamen sensörler gizlenmiş. Hemen ön camın üzerinde de sensörlerimiz var. Çok teknolojik bir otomobil. Bütün özelliklerini size Hem sürüş boyunca hem de içeride anlatacağım. Dijital ledler şu anda yasal sınır 600 metre ve 600 metreye kadar aydınlatabiliyor. Ama en güzel tarafı animasyonları. İlk çalıştırdığınızda yere yıldızlar yağdırabiliyor. Mercedes logosu çıkıyor. Birçok özelliği var. Hatta sizin için çektik bu görüntüleri. Şimdi buraya gireriz, görürsünüz. Yan tarafa geldiğimizde 19 inç aerodinamik jantları görüyoruz. Elektrikli otomobillerde biraz böyle kapalı jantlara alıştık artık. Bu hem aerodinamiği arttırıyor. Aynı zamanda kapı kolları, anahtar cebinizdeyken arkadaşlar 6 metre yaklaştığınızda otomobile dışarı doğru çıkıyor. 3 metre yaklaştığınızda da komple açıyor. Ama artık anahtara da gerek yok. Telefonla her şeyi halledebiliyorsunuz. Bagaj hacmini gösterip Mercedes-Benz Connect özelliklerinden bahsedeceğim şimdi size. Burada 430 litrelik bagajımız var arkadaşlar. Şarj için şöyle çantalarımız var, şarj kabloları için. Bu otomobili daha önce incelediğim için çok böyle detaylarına girmiyorum. Asıl bağlanabilirlik özelliklerini göstereceğim size. Buraya kadar gelmişken şunu da söyleyeyim. Arka aks 10 dereceye kadar dönebiliyor. 60 km hıza kadar ön lastiklerin tersi yönüne dönüp dönüş açınızı daraltıyor aslında. Size şehir içinde ve dar alanlarda konfor sağlıyor. 60 kilometreden sonraki hızlarda da ön lastikte aynı yöne dönerek yol tutuşunu arttırıyor otomobilin. Hadi bağlanabilirlik özelliklerini gösterelim. Evet, şimdi Mercedes'in uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi ekran görüntülerine gireriz. Işık çok yansıyor olabilir. Otomobilinizi görüyorsunuz burada. Ne kadar menziliniz var, ne kadar yüzde kaç şarjınız var hepsini görüyorsunuz. Kapıları açıp kapatabiliyorsunuz. En güzeli klimayı, havalandırmayı açıp kapatabiliyorsunuz. Özellikle soğuklarda bu müthiş bir şey. 5 dakika 10 dakika önceden klimayı çalıştırıp otomobilin içini ısıtıp ya da soğutabilirsiniz. Bu uzaktan kumandaları özelleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda park denetimi hizmeti gibi güzel özellikler var arkadaşlar. Bunu açabiliyorsunuz. Aracınız nerede, ne kadar hızla gidiyor görebiliyorsunuz. Hatta haritada bir alan belirleyip onun dışına çıkarsa size uyarı geliyor. Bu tabii ki otomobili çocuklarınıza ya da başkasına verdiğinizde de, sadece valeye değil bir yere gittiğinizde orada da çok öne çıkan güzel bir özellik bence. Hatta otomobilin içine binmeden içerideki ışık ayarlarını bile, ambiyans aydınlatmayı bile ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz renkte. Şimdi bu artık geldiğimize göre eline anahtara ihtiyacımız yok. Şöyle anahtarı göstermiş olayım. Bildiğimiz EQE'nin anahtarı. Şöyle verdim. Teşekkür ederim. Artık bununla birlikte otomobile girip çıkabiliyorsunuz. Şimdi yaklaştım. Telefon cebimdeyken geliyorum otomobilin yanına. Direkt şöyle elimi sürttüğümde kapı kolları dışarı çıkıyor ve kapıyı açabiliyorum. Bundan sonra da içeri girdiğimde direkt olarak çalışıyor. Hatta ve hatta isterseniz kendi profilinizi yüklüyorsunuz. Parmak izinizi bir kere tanıtıyorsunuz. Artık bu telefonla birlikte girdiğinizde otomobil direkt olarak sizin ayarlarınızı yapıyor. Koltuk ayarı, ambiyans aydınlatması, bütün ayarları sizin istediğinize göre yapıyor. Hazır gelmişken bir arka diz mesafesine bakalım. Evet, arkada yastıklarımız var. En sevdiğimiz ve kafalıklarda da yastıklar var. Diğer taraftan arkada koltuk ısıtma var arkadaşlar. Bu sınıf için çok güzel ve gerekli bir özellik bence. Sadece 3 bölgeli klima yok. Arkada gördüğünüz gibi herhangi bir klima kontrolü yok. Önü ne ayarladıysanız arkaya da onu üflüyor. Diz mesafesi de gördüğünüz üzere çift parçalı bir sunroof var. Dolayısıyla içerisi siyah olmasına rağmen, tavan döşemesinin siyah olmasına rağmen içerisi oldukça ferah ve aydınlık. Zaten bence sunroof en çok bu işe yarıyor açıkçası. Ön taraf açılabiliyor, arka taraf sabit bir cam var. Ama her iki tarafında perdesi var. Ve şurada arkadaşlar bir kol dayamamız var. Bu kol dayamada bir bardaklık ve şurada da tablet tutucu var. Artık telefon ve tablet hayatımızın her alanında olduğu için böyle detaylar da güzel oluyor. Şöyle koyduğunuzda buradan telefonunuzda Oynayabiliyorsunuz. Ve kol dayamanın yüksekliği de iyi ayarlanmış. Zemine değmiyor alta. Dolayısıyla oldukça yüksek. Konumu da çok güzel. Gelelim öne. Evet, şimdi geldim arkadaşlar otomobile. Bastım, çalıştırdım. Şu anda kendi profilimden çıkış yaptım. Şimdi parmak izimi tanıtacağım. Bunu her seferinde yapmanıza gerek yok bu arada. Bir kere yapıyorsunuz. Parmak izinizi tanıtıyorsunuz ve şu anda benim profilime direkt olarak giriş yaptı. Hoş geldin Doğan Kabak. Kullanıcı girişi yapılsın mı? Evet. Şu anda koltuğu ayarlıyor. Klimayı ayarlıyor. İsterseniz göstergeleri ne seçtiyseniz onu ayarlıyor. Her şeyi size göre ayarlamış oluyor yani. Diğer taraftan arkadaşlar burada MBUX Mercedes'in biliyorsunuz bu multimedya sistemi çok beğeniliyor. Ben de beğeniyorum açıkçası. Bir sürü özelliği var. Sanal gerçeklik özellikli navigasyona kadar birçok özelliği var. İşte burada katmanlı bir yapısı var. O da neredeyse her şeyin 3 boyutlu görünmesini sağlıyor. Bu ekranın boyutu da 12.8 inç ebadında. İçerideki saklama gözleri de oldukça yeterli. Hatta hatta özellikle kadınlar için falan şurada da ekstra bir çanta koyma yeri var arkadaşlar. Orada iki tane Type-C var. Burada iki tane Type-C var. Arkada da burada bir kapak var. Kapağı açtığınızda yine iki tane Type-C var. Artık bu kadar şarja takılan cihazımız olduğu için mecbur böyle şeylerin olması lazım. Her otomobilde olması lazım bu kadar fazla. Diğer taraftan koltuk ısıtma ve soğutmamız var. Bence artık her otomobilde hem koltuk ısıtma hem koltuk soğutma olması lazım. Bak diyor ki şimdi anahtar algılanmadı. Dijital anahtarı endüktif şarj yuvasına yerleştirin diyor. Yerleştirdim ve susacak. Buradaki bardaklığın güzelliği çıkıyor olabilmesi. Bakın böyle alabiliyorsunuz bunu. İsterseniz burayı daha büyük bir alan olarak kullanabiliyorsunuz. Ama ben bardaklık seviyorum. Ve bardakları şöyle bastığınızda çepeçevre sarıyor. O da güvenlik açısından güzel. Sadece bu da bir güvenlik özelliğidir muhtemelen. Kablosuz şarj bölümü biraz dipte kalıyor. Muhtemelen Mercedes güvenliğe çok önem verdiği için telefonu görme diyedir. Biraz dipte kalıyor. Yani koyup özellikle bardaklık açıkken çıkartıp koyması çok kolay değil. Hemen şurada da bir gözümüz var. Burası soğutmalı değil arkadaşlar. Burası soğutmalı olsun isterdim sadece. Onun haricinde koltuklar falan Mercedes zaten bu işi iyi yapıyor. Hem deri kalitesi hem şekil itibariyle oldukça konforlu ve güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, yani koltuk kalitesini falan bence çok fazla konuşmaya gerek yok. Bu otomobilde asıl konuşmamız gereken Mercedes-Benz Connect'in özellikleri. Bakın şimdi girdim. Bunu aynı zamanda hotspot'la birlikte bildiğiniz bilgisayar gibi telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Şu anda ben kendi, evet DK dedim daha önce bağlandığım için. Şu an bağlandı. Mercedes-Benz uygulamana girdiğinizde burada Spotify, Apple Music hepsi arkadaşlar çalışıyor. Hatta sesli komutla bile çalışıyor. Yani birazdan sesli komut özelliklerini göstereceğim. Sesli komutla bir rap şarkı çal, bir duygusal şarkı çal, hareketli şarkı çal dediğinizde hepsini çalıyor. Hava durumu özelliği gösteriyor konumunuza göre ya da görmek istediğiniz bir yere göre. Saat 3'te yağmur yağacakmış %30 öyle diyor. Diğer taraftan tarayıcıda girip gezinebiliyorsunuz. Burada ben şimdi bizim siteye girdim gördüğünüz gibi. Bildiğiniz bir tablet gibi arkadaşlar aslında. Buradan girip her şeyi yapabiliyorsunuz tarayıcıdan ve oyunlar var. Oyunların iki kişi oynanıyor olması da güzel. Bu oyunda sadece biraz geliştirmem lazım kendimi. Parmak izi okuyucu da biraz önce bahsettiğim Mercedes-Benz Connect özelliklerinin içerisinde. Şimdi en eğlenceli tarafa gelelim. Sesli asistan özelliği. Biliyorsunuz bu daha önceki Mercedes modellerinde de vardı fakat şimdi artık sizinle online bir şekilde iletişim kuruyor. Hey Mercedes, hava nasıl?
Sizi dinliyorum. Şu anda Zekeriya Köy bölgesinde hava yağmurlu ve sıcaklık 18 derece. Akşam saatlerinde hava yağmurlu olacak ve sıcaklıklar en düşük 11 ile en yüksek 15 dereceye olacak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ne yapar?
Ama sadece bunda sınırlı değil arkadaşlar. Mesela hey Mercedes, bana bir şaka yapar mısın?
Sizi dinliyorum. Sihir yapabilen köpeğe ne denir? Labrakadabrador.
Esprilere biraz daha çalışması lazım bence. Ama tabii ki böyle tam arkadaşlarınıza şov yapma otomobili, öyle söyleyeyim. Mesela sağ koltukta biri yokken yapıyorum bilmiyorum ama daha önce yaptık. Mesela hey Mercedes, ön yolcu koltuğunu fırlat.
Tamam, fırlatma koltuğu için geri sayımı başlatıyorum.
O.
10, 9, 8. Hayır, sadece şaka yapıyorum.
Teşekkürler. Bana gerçekten şaka yaptın. Kamera gidiyordu. <laughs> Açıyordu bunu, açıyordu. Oh tamam. Şaka olduğuna sevindim. Sağ olasın. Peki sence BMW nasıl bir otomobil?
Harika buluyorum. Rekabet işleri canlandırır.
Audi nasıl bir otomobil?
Arada sırada görüşüyoruz. Mesela dikiz aynasında.
Evet, güzel, böyle rekabetçi iddialı sözler güzel. Seviyoruz bunları. Hatırlarsınız böyle eskiden çok güzel reklamlar vardı bu arada. Şimdi sürüşe çıkalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu otomobil Türkiye'ye özel. Türkiye'ye özel bir pil paketiyle üretiliyor. Dolayısıyla gücüne, süspansiyonuna, her şeyine bir bakalım. Çıkmadan bir 360 kameraya da bakalım mı? Evet, gördüğünüz gibi 360 derece bir kamerası var. Bizim kameraman arkadaşların ayaklarını, her şeyi görebiliyorsunuz. Şöyle <laughs> komik duruyor. Berk biraz göbek yapmışsın. Berkcan sen biraz zayıflamışsın. Evet, bütün detayları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada sanal gerçeklikte otomobili koyuyor. Şöyle yavaş yavaş hareket ettiğinizde de hatta hareket ediyor. Hatta çıkarken kılavuz çizgisiyle direksiyon açısını verdiğinizde nereye doğru çıkacağınızı bile gösteriyor. Otoparklardan falan çıkarken büyük kolaylık. Sürüşte görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sürüş için öncelikle kesinlikle yumuşak olduğunu söyleyebilirim. 2300 kiloluk bir otomobil, 2.3 ton ama 2 ton üzerinde olmasına rağmen süspansiyonlarda herhangi bir gerginlik hissetmiyorsunuz hiçbir şekilde. Arkalar zaten bağımsız, söyleme gerek var mı bilmiyorum ama hem sürüş konforu açısından hem de yol tutuş açısından özellikle hareketli arka aksla birlikte hiçbir problem yok. Arkadan itişli bir otomobil bu arada. Onu da söylemiş olayım. Gücü tam olarak 160 kW, yani 218 beygir. Fakat torku 550 Nm. Yani 400-500 Nm'nin üstü zaten iyi bir tork değeridir, öyle söyleyeyim yani. Yani şöyle hafif bastığımda bile böyle elektrikli otomobillerin inanılmaz hızlanması yok otomobilde ama yeterli bir hızlanma var. Bakın şöyle. Hatta şu an dinamikte konforttaydı. Sport'a aldım. Bakın bu arada resmen kendi dönüyor. Evet, sportta biraz daha iyi hızlanıyor. Gaz tepkisi iyileşiyor. Hiptik bir gaz pedalı var arkadaşlar. Ne demek bu? Örneğin Eco'ya aldığınızda otomobili gaz pedalı biraz daha sertleşiyor. Hatta belirli yerlerde size bastırmamak için daha da sertleşiyor. Fazla tüketim yapmamanız için biraz daha sertlik kazanıyor pedal. Sizi aslında yönlendiriyor bir bakıma. 100 kilometrede ortalama 17,1 kW tüketimi var. Pillerin de kapasitesi 90 kWh arkadaşlar. Kullanılabilir kapasite. Yani gücü için hem şehir içinde hem otoyolda oldukça yeterli diyebilirim. Hiçbir problem yok. Bir elektrikli otomobile geçecek olsam gerçekten ciddi ciddi bu otomobili düşünürdüm. Hiçbir otomobilin fiyatı uygun değil. Uygun demiyorum ama iyi bir fiyat değerine sahip. Onu da videonun sonunda söyleyeceğim. Şimdi bir hız tümseği geliyor önümüze. Oradan bir geçelim bakalım. Yavaşladım biraz.
Bayağı konforlu ve o Mercedes'in tokluğu yaratılmış içeride. Böyle tok bir ses geliyor içeriye. Yol bozukluklarını absorbe ederken süspansiyon. Biraz müzik sisteminden de bahsedeyim arkadaşlar size. Burmester'ın 15 hoparlörlü 710 watt gücünde bir ses sistemi var. Bu da bu otomobille standart olarak geliyor. Hatta Dolby Atmos özelliği bile bulunuyor. 3 boyut özelliği olan bir ses veriyor içeriye. Gayet kaliteli. Buradan çok anlaşılmıyordur muhtemelen ama müzik sisteminden bir ambiyans ışıklara geçeyim. Mercedes'in iç mekanında özellikle çok çok önem verilen bir şey. 64 farklı renkli ambiyans aydınlatması var arkadaşlar. Hatta uyarı özellikli de çalışıyor. Yani kapıyı açtınız, arka taraftan herhangi bir şey geliyor. Kırmızı reflektör şeklinde yanıp sönüyor. Size uyarıyor dikkat edin diye. Hava menfezlerindeki ambiyans aydınlatmalı sıcaklığa soğukluğa göre değişim gösterebiliyor. Şöyle yaptığınızda mavi kırmızı oluyor, mavi kırmızı oluyor. Bunlar güzel özellikler. Hatta adaptif bir ambiyans aydınlatması var diyebiliriz. Buradan adaptif olarak seçebiliyorsunuz. O da sürüş modunuza göre ayarlıyor. Hatta rejeneratif frene göre bile değişiklik gösterebiliyor içeride. Rejenerasyon demişken ondan da bahsedeyim. Normal reküperasyon var. Direksiyon arkası pedal shift'lerden güçlüye çevirebiliyorsunuz. Güçlüye çevirdiğinizde bayağı çapa atmış gibi bir yavaşlıyor ve yok olarak seçebiliyorsunuz. Kendi kendine yavaşlamıyor burada. Sadece fren yaptığınızda güç kazanıyor. Frenden geri enerji sağlayabiliyor. Bunu aynı zamanda basılı tuttuğunuzda eksi tuşuna akıllı olarak da kullanabiliyorsunuz. Ben genelde akıllı da kullanıyorum. Çünkü adaptif cruise kontrol açık olsa da olmasa da sensörler ve kameralar sayesinde öndeki araç yavaşladığında o da yavaşlayıp pilleri doldurmaya başlıyor. Bence güzel bir özellik. Her elektrikli otomobilde olması gereken bir özellik bence. İç mekanla ilgili bir ekleme daha yapacağım. Dış mekan dediğim gibi tek seçenekle seçebiliyorsunuz AMG paketle ama içeride elektrik art ve AMG olarak iki farklı seçeneğiniz var. AMG'de bu direksiyonda değişiyor ve AMG'ye dönüyor direksiyon. Ben onu seçerdim bir tercih yapma şansım olsaydı. Elektrikli otomobillerle ilgili çok sorulan bir soru daha var. Onu da cevaplamış olayım. Isı pompası bu otomobilde var. Gelelim menzili arkadaşlar. Şu an içinde bulunduğumuz otomobil bugüne kadar Mercedes'in ürettiği en fazla menzile sahip olan EQE modeli. 622 km menzil var. Bunda tabii ki 4 çeker olmaması, ikinci bir motorun olmaması gibi durumların kazanımı var. Yani 2300 kilo olduğu için ve aerodinamik bir otomobil olduğu için bu menzillere çıkabilirsiniz dikkat ederseniz. Bunlar tabii ki WLTP verileri. Ama bu otomobil bence hem güç bakımından gayet yeterli hem de menzili uzun olduğu için tercih edilebilir bir model. Örneğin EQE 350 alsaydınız güç 292 beygire çıkacaktı ama menzil düşecekti. O yüzden bu çok mantıklı bir yerde duruyor şu anda Mercedes ürün gamında. Şimdi otobana çıkıyoruz. Bu otomobilde sürüş yardım paketi Plus var. Sürüş yardım paketi Plus ne demek? Aslında bu otomobil yarı otonom bir otomobil. Direksiyonun hemen üzerinde bulunan tuşlarla kolay bir şekilde devreye alabiliyorsunuz. Şu an adaptif cruise kontrolü açtık örneğin. Aktif direksiyon yardımcısı var. Bu ne demek? Şeritten taştığınızda sizi hemen şeridinize tekrar geri sokuyor. Bakın gidiyorum şimdi şeridin dışına doğru. Gittim. Hop beni içeri aldı. Distronic var. Aktif takip yardımcısı. Yani takip mesafenizi buradan kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz. 4 kademede. Biz şu an 1'i alalım otobanda olduğumuz için. Pre-Safe var arkadaşlar. Pre-Safe Mercedes'in kaza algıladığı esnada aldığı önlemler. Çok acayip özellikler var. Mesela yandan bir çarpışma hissetti. Bu sol taraftan örneğin. O sırada bu koltuğu ve diğer koltuğu şiddetin geleceği taraftan uzaklaştırıyor. Yani resmen yan tarafa doğru alıyor biraz koltukları. Hatta ve hatta içeride bir çarpışma sesi olduğunda orada da bir travma oluyor ya. Hem kulaklarınız için Hem de psikolojik olarak. Orada bir beyaz gürültü yayıp o hissedeceğiniz o sesi minimuma indiriyor. Hem sizi psikolojik olarak rahatlatıyor hem de kulaklarınız zarar görmesin diye. Bence çok mantıklı bir şey. Kemer zaten kemer boşluğunu almayı falan artık saymıyorum. Onu birçok otomobilde yapıyor ama bu söylediğim iki tanesi çok efsane özellikler hakikaten. Koltukları kaydırıyor olması çok acayip bir özellik. Ayrıca bir sürüş yardım paketinin içinde 20 km hıza kadar yayaların otomobili algılaması için bir ses de dahil edilmiş. Dışarıya bir ses veriyor yani yayalar otomobili algılasın diye. Adaptif hız sabitleyici de girdiğiniz rotaya göre, tabelalara göre ve trafiğe göre aracın hızını sürekli kontrol ediyor ve değiştiriyor. Bu da alışmamız gereken ama güzel bir özellik. Biraz önce söylediğim haptik gaz pedalı da bu özelliklerin içerisinde, bu paketin içerisinde arkadaşlar. Şimdi bir adaptif cruise kontrolü biraz deneyimleyelim. Evet, şeridimizi de tanıdı. Gördüğünüz gibi 100 kilometreye ayarladık. Direksiyonu hafif tut diyor. Hafif tuttuk. Direksiyon tabii ki hep sizin kontrolünüzde olması lazım. Bu size yardımcı bir sistem. Şu anlık normal bir insan kullanır gibi şu anda gidiyor yani. Hiç de şeritte sağa sola yakınlaşıyor, ne ediyor. Tamamen ortalayarak şeridi gidiyor. Yalıtımı ile ilgili de bir iki bir şey söylemek isterim. Şu anda otoban hızlarında ilerliyoruz. Hatta biraz da arttırdım hızımı. Şimdi 140 yaptım arkadaşlar. Çok hafif bir yuvarlanma sesi geliyor. Yani Mercedes'in o alıştığımız yalıtımını bu otomobilde de görüyoruz. 170 kW'lık bir şarj kapasitesi var arkadaşlar. 170 kW'a kadar şarj edebiliyorsunuz. Bu da %10'dan 80'e yarım saatte şarj alıyor demek. Aynı zamanda evden yani wallbox'tan şarj etmek istediğinizde de 22 kW'a kadar şarj ediyorsunuz. Çoğu otomobilde 11'e kadar olduğu için 22 avantaj çünkü zamanınızı neredeyse yarı yarıya düşürüyor. Yani 4 saatin biraz üzerinde bu otomobili %100'e kadar doldurabiliyorsunuz. Bu da avantaj tabii ki evinde wallbox kurdurabilme imkanı olanlar için. Son olarak fiyattan bahsedeyim. Fiyatı 3.886.500 TL. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Hoşça kalın.